Utanıyor. Ben yazdım Hitler'i. Akademik olarak ilk ben çalıştım. Defalarca söylüyorum. Yani bu kadar değildi. Harvard'da bir profesörle konuşurken bu kadar değildi dedim. Çok daha fazlası şu anda Türkiye'de yaşanıyor dedi. Bu bakın böyle gitmeyeceği bunun aşikar. Stüdyoda şu anda eşim de var karşımda.
Hı hı.
Eşim bana geçen sene Erkan Aktaş'ın programına giderken kapıdan bir hatırlatmada bulundu. Hep aynı şeyleri anlatıyorsun diye. Yani kulağım çekmiş oldu yani.
Evet.
Şimdi farklı şeyler söyleyeceğiz diye bu ülkenin geleceği karanlık diyecek halimiz yok. Bu ülkenin geleceği inanılmaz aydınlık. Şu an dibe vurmak biraz daha dibe vuruyor. Dibe vuruyor. Bakın bu süreçlerin tamamını bitirmek çok kolay. Yani bu çok kolay bir şey bu. Tabii.
Bitirmek derken?
Bu süreç çok yakın sürede Allah'ın izniyle sona erecek.
Siz, siz bu süreçlerin sona ermesini e, tamamıyla e, ilahi bir e, el tarafından sona erebileceğini mi düşünüyorsunuz?
Bir dakika zaten.
Be, yok yok, beklenmeyen, hiç beklenmedik bir... E,
Hayır hayır ben şimdi her şeyi evren çeviren Allah.
mutlaka tabii.
Dün ben dün işte, e, hatim okurken yan tarafının şöyle mahaline baktığınız zaman bir yaprak bile ondan izinsiz yere düşmez diyor. Ya bir yaprak Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya?
Olan şeyler tabii kader çizgisinde mutlaka bir sebepler dairesinde tecelli edecek.
Ha, ha. Evet. Sebepler dairesi. Evet. Allah bu ülkeyi aydınlığa çıkaracak. Türkiye'ye bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ankara'daki manzara şu. Ben profesör olacağıma keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu.
Nasıl, nasıl katkınız olurdu?
Söyledim bitti artık. Yani geri dönmeyeceksin cümlelere. Bir albay olacaktım ben.
Peki.
Tamam mı? Bu ülkeye daha fazla hizmet ederdim şu anda. Bak Güneydoğu şehitler geliyor değil mi? beş yüz yetmişe yaklaştı galiba.
Hı hı.
Bakın şimdi tekrar ediyorum bakın. Bu mübalağa değil. Bu süreç bitti. Arkası toparlanacak. Suç üretmeye çalışıyorlar. Bunu da beceremediler Allah'a şükür. İnsanlar duaların ne faydası oluyorlar diye daha evvel konuşmuştuk. Duaların faydası oluyor bakın. Allah ayaklarını dolandırıyor bu insanların. Mübarek Ramazan ayında Erdoğan geçenlerde dedi ki Ramazan ayında bu yapılır mı dedi. Örgüte sesleniyor. P K K militanları oruç mu tutuyorlar? Müslüman bunu yapar mı dedi. Pekala oruçtan insanları sahurda alanlar kim? Abi bunu yapanlar Müslüman mı acaba? Tabii. Veyahut da P K K'lar Müslüman sayıyor da oruca kalkanlar Müslüman saymıyor mu? Bununla ilgili yazı da yazmış. Ya bu komedi gitmez bakın. Bu iş, bu iş gitmez. Ya gitmeyeceği yüzde yüz de. Gideceği nasıl inanıyorlar anlamıyorum. Yüzde elli desteğe falan iplemeyin. Bak ben siyaset bilim profesörüyüm ya.
Bu yüzde elli destek yarın öbür gün hemen tersine dönebilir mi?
Ya alt yazı geçin televizyon kanallarına değil, yarın sokağa çıkma yasağı var diye. Bakın sokağa çıkıyorlar mı? Bütün darbeler cuma günü oluyor. Hocaların cami avlusu, evleri cami avlusundadır. Namaza bile geçmezler korkularında.
Türkiye'de insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyeti bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine üç tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanın hakkı ve özgürlüklerine karşı diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın. Bunu itiraz etmeyecektir. Dolayısıyla sol sağ kesimde bir tane Ahmet Altan var mı şu anda? Sağ televizyon kanallarında bir tane Fatih Portakal var mı?
Peki bu muhafazakarlığın bu hale gelmesi yani birinin sorumluluğu mu? Yani yoksa temelde bir zihinsel problem mi var?
Ya Allah'a Allah'a inanıyorlar zannediyorduk. Bize tapıyorlarmış meğerse. Tabii canım, bu kadar ne söylüyorum yani. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bunu herhalde insanlar adetlerine gelsin okumuyorlar değil mi? Adam hayvana namaz kıldırmaya kalkacağına adam gibi işin özünü sevsin de biraz ona göre şey davransın yani. Sen sadece sana taparım, senden yardım beklerim diyor. İnsanlar işsiz kalırlarsa eğer aç kalacağız diye korkuyorlar. E ben de iki üç senedir açsızım, e, işsizim. Hiç aç falan da değilim Allah'a şükür. Yok canım, böyle bir şey yok. Yani bu Müslüman bildiğimiz insanların haham olduğunu, haham bildiğimiz adamların gerçekte gizli Müslüman olduğunu, kameralar önünde namaz kılan aile ve insanların hayatları boyunca sakinken bir vakit bile namaz kılmadığını neler görecek insanlar? Tabii neler görecekler? Ahiret çok büyük sürprizlere gebe. Tabii.
Peki Türkiye
Ya ben yüzde birini biliyorum da bu kadar heyecanlıyım. Ahiret herhalde çok şamatalı olur. Fakat kendi telaşımız olması keşke.
işte bütün bunlar önümüzdeki yakın geleceğe çok merak içerisinde olması insanların.
Ya çok rahat olsun. Ya insanlar çok rahat olsun. Bak, bak rahat olsun. Rehavetli olmasınlar ama rahat olsunlar. Allah'a güvensinler.
İşte bu da ayrı bir şey değil mi? Yani tamam tevekkül sonuna kadar tevekkül ama yani tevekkül edip ne yapsın insanlar? Yatsın mı? Bırakalım her şeyi, gelsinler üstüne bize ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Her şeyi televizyon ekranlarından söylemek zorunda değiliz. Herkesin her şeyi bilmesi gerekmiyor.
Dua etsinler dediniz, tamam.
Dua herkesi bağlayan bir şeydir tabii. Dua etsinler. Yani e, insanlık sahipsiz değil. Bu kadarını söylüyorum ben.
Peki.
Tabii tabii. Evet. Yani e, çok güzel günler geliyor ya. Hizmet hareketindeki arkadaşları çok yoğun günler bekliyor.
İnsanlara, insanlara evet.
İnsanları ellerinden tutup tutup silah ellerine getirecekler okullara. Bir tane falsa çıkmadı yahu. Ben hepsine teşekkür ediyorum bakın. Bir tane ya, bana bir tane. E, şimdi e, kısaca şunu da söyleyeyim. Herkes hizmet hareketiyle ilgili terörist yaftası vurulduğu zaman yanındakine diyor ki yakındakine sen hariç diyor. Herkes tanıdığı hizmet mensubuna sen hariç diyor. Öteki zannediyor terörist. Halbuki ötekinin yanındakiler de o arkadaşa diyorlar sen hariç diye. Bu oldu Türkiye'de. Son bir yıldır da yeni bir level'a geçtik. Buradaki tabirle. Efendim bütün dünya, evet Türkiye battı. Algı, Müslümanlık, itibar, imaj, evrensel hukuk, demokrasi ve siz hariç. Hizmet hareketi dünyada siz hariç moduna geçti. Hizmet hareketinin uluslararası P R'ını yapan Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Tabii. Bu kadarını anlatamazdık. Bakın, bu kadarını anlatamazdık. Ankara'daki imaja uzaklığınız nispetinde uluslararası marka değeriniz var şu anda. Uluslararası marka değeriniz var.